Merhaba, hoş geldiniz. Ben Ünal ERASLAN. Bugün sizlerle merkez bankalarının altın biriktirirken insanların altın almalarını neden istemediklerini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Değerli arkadaşlar, bu sorunun cevabı için tarihte biraz yolculuk yapmamız gerekiyor. Yaklaşık olarak binlerce yıl öncesine gideceğiz. Binlerce yıl önce insanlar altını keşfettiler ve artık ticaretlerinde bu altını alışveriş olarak kullanmaya başladı. Zaman içerisinde gelişen ticaret insanların altın kazanmalarına ve daha çok servet sahibi olmalarına sebep oldu. Ve bu servetlerini kaynaklarda geçen bilgilere göre hırsızlardan ve hükümdarlardan korumak zorundaydılar. Evet, burası oldukça ironik bir durum. Altınlarını korumak isteyen insanlar güvenli bir yere ihtiyaçları vardı. Bunun için din adamlarını seçtiler. Din adamları kendilerine getirilen altınlar karşılığında altını getiren kişiye bir kağıt parçası veriyordu. Bu kağıdın üzerinde kime ait ne kadar altın olduğu yazılıydı. Bu kağıtlar zaman içerisinde ticaret hayatında oldukça yaygın bir hale geldi. Artık insanlar alışverişlerinde altın değiş tokuşu yerine bunun yerine mevcut altınlarını bildiren kağıt parçalarını birbirlerine veriyorlardı. Örneğin bir ev almak istiyorsunuz ve evinizin değeri 1 kilo altın. 1 kilo altını gidip ev sahibine vermek yerine sizin 1 kilo altınızın olduğunu gösteren o kağıt parçasını ev sahibine veriyorsunuz ve ev sizin üzerinize geçiyor arkadaşlar. Bu sayede ticarette artık yeni bir noktaya gelindi. Yıllar içerisinde yüzlerce yıl bu şekilde devam eden ticaretin ardından devletler bu durumu kendileri yapmak istediler. Devletlere ait merkez bankaları altın biriktirdi ve bu altın karşılığında para basmaya başladılar. Piyasaya sürdükleri paraların karşılığı Merkez Bankası'nda saklı tutulan altınlardan ibaretti. Kişiler paralarını getirdiklerinde altınlarını alma hürriyetine sahiptiler. Bu yeni sistem de uzunca bir süre kullanıldı ta ki Birinci Dünya Savaşı'na kadar arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı'nda borçlarını arttıran devletler artık bu mali zorluklar karşısında dayanamayarak altına dayalı para sisteminden çıktılar ve karşılıksız para basmaya başladılar. Ancak bu sisteme uymayan tek bir devlet vardı. Amerika Birleşik Devletleri. Amerika bu sistemi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da devam ettirmek istedi. Bunun sebebi ise mevcut parasını uluslararası piyasada rezerv para yapmak istemesinden kaynaklanıyor. Yani doları güvenli bir liman olarak gösterip daha da güçlendirmek ve bu sayede kendi hegemonyasını dünyada sürekli hale getirmeyi hedefliyordu. Ancak Amerika da buna çok fazla dayanamadı. 1970'li yıllara gelindiğinde Amerika Birleşik Devletleri artık Vietnam'la yaşadığı savaştan dolayı mali zorluklar yaşamaya başladı. Mevcut borçlarını ödeyemez hale geldi. Bunun için de elindeki altınlar yeterli değildi.
1970'li yıllardan sonra Amerika Birleşik Devletleri de tüm dünyada olduğu gibi karşılıksız para basmaya mecbur kaldı. O yıllarda 1 ons 35 dolar olarak belirlenmişti. Yani onsu 31.11 gram olarak değerlendireceksek 31.11 gram 35 dolara tekabül ediyordu. Aradan geçen 50 küsür yılın ardından, yani bugün 2025 yılında 1 ons altın yaklaşık olarak 3000 dolar civarında. Yani 50 yılda 100 kat artmış durumda. Bir 50 yıl sonra ne olacağını bilemiyoruz. Ancak bilinen bir gerçek şu ki arkadaşlar, karşılıksız para basma artık devletleri çok zor bir duruma düşürüyor. Bu nedenle Doğu bloğunda da artık BRICS ülkeleri kendi aralarındaki ticaretlerinde para yerine altına dayalı bir sistem kurmanın peşindeler. Bu sistem içerisinde yaklaşık paranın değeri %40'ı altına dayalı ve diğer devletlerin hiçbirinin parasal değeri bu %40 altını geçemeyecek düzeyde ayarlanmış durumda. Çünkü insanların bu güvenli liman ihtiyacı her geçen gün artma noktasında arkadaşlar. Altın bu nedenle devletler için hala güvenli liman. Bu nedenle merkez bankalarında tonlarca altın biriktiriyorlar. Ancak insanların altın almalarını istemiyorlar. Bunun sebebi insanların alıp yastık altına koydukları altınlar ekonomik sistemden uzaklaşıyor ve bu dönen çarka hiçbir faydası olmuyor. Ve bunun yanında altının bir güç simgesi olarak tarih boyunca yer alması altın olan kuralı koyar gerçeğini her geçen gün ortaya koyuyor. Bugün bile dünyada söz sahibi olmak isteyen devletler önce merkez bankalarındaki altın miktarını arttırmanın derdindeler. Bu nedenle bireysel yatırımcıların altının önemine daha çok eğilmeleri ve bu konuda daha çok bilinçlenmeleri gerekiyor. Altın için söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.